Sezen Aksu kimdir diye sorsak.
Bana mı?
Ee, evet. <laughs> Ee, bize hangi şarkınıza kendinizi ifade edersiniz?
Vay.
Şimdi ben zaten röportaj yapmaktan kaçmamın en önemli nedeni kendimi anlatmak durumunda kalmaktan hoşlanmamak.
Evet.
Çünkü ne olursa olsun her insan kendinden yanadır, güzel beyazcığım. <laughs> Dolayısıyla yani böyle çok kitabına uydurup çok sade bir dil de kursa ne olursa olsun kendinden yanadır.
Evet.
Dolayısıyla ben bunun herkes tarafından hissedileceğine inanırım. Ve kendini hele lüzumdan fazla anlatan insanlara karşı da böyle bir hafif bir ikirciklenir, geriye çekilirim. Dolayısıyla ben e, kendimle ilgili ne söylersem söyleyeyim sübjektif bir şey yani. İyi de desem sübjektif, kötü de desem sübjektif. Dolayısıyla yani bu konudaki ortak duygu verecektir kararı ki otuz yıllık bir ilişkimiz var. Benle ilgili bir fikriniz var, öyle tahmin ediyorum. Muhtemelen yanılmıyorsunuz bu saatten sonra eğer çıldırmazsam. <laughs> Dolayısıyla yani bu şarkım beni çok iyi anlatır, ben şuyum, ben buyum diyemeyeceğim. Çünkü bir de insan hiç durmadan değişen, gelişen, yani çok karışık bir yaratık.
Peki ama yani son dönemlerde en azından kendin için, son durumun için, yani son hayata bakışın için, genel görüş için yazdığın bir şey var mı? Yani şu durumum budur yani, şu haldeyim diye yazdığın. Daha kendi içine dönük yazdığın bir şey.
Ha. Gücün bütün yollarından geçtim. Kalabalıkta bir yüz olmayı seçtim. Benim için yaşamak budur. Bir işe yaradığını bilmek, fotoğrafta görünmemek.
Çok güzelmiş ya. Vallahi.